Arkadaşlar, Gökyüzü Şöleni modu ile ilgili tam olarak anlaşılır bir şekilde açıklık getireyim ve unutan oyuncular için de hızlı bir şekilde modu anlatacağım. Öncelikle dört nokta iki güncellemesinin modu ilk ağaç özü, yani yeni güncellemeyi yaptığınız zaman güncelleme gidene kadar ilk ağaç özü modunu oynayacaksınız. Gökyüzü Şöleni modu ise Şubat ayı içerisinde tam olarak ne zaman geleceği belli değil ve süreli olarak oyuna gelecek. Yani Gökyüzü Şöleni modu Şubat ayında oyuna geldiğinde isterseniz Gökyüzü Şöleni modunu ayrı bir haritada oynayacaksınız. İsterseniz de ilk ağaç özü modunu da ayrı bir haritada oynayacaksınız. Yani Gökyüzü Şöleni modu oyuna geldiğinde iki farklı harita ve iki farklı mod olacak. Şunu tekrar söylemek istiyorum. Gökyüzü Şöleni modu Şubat'ın kaçında gelecek, kaç gün duracak, bununla ilgili henüz bir bilgi yok. İlerleyen zamanlarda bununla ilgili detaylı bilgiler olduğunda da tekrardan paylaşımını yaparız. Şimdi modu unutan oyuncular için hızlı bir şekilde anlatmak istiyorum. Öncelikle Gökyüzü Şöleni modu ilk geldiğinin aynısı. Sadece birkaç tane animasyon değişikliği var. Yani yine iki tane uçan ada var. Drop lootları alabileceğiniz lambacini bulunuyor. İçerisinden canlanma kartı çıkıyor. Dans ettiren bomba, uçan alı, teleport asası, yani bütün kullanabildiğimiz özellikler yine geliyor. Hiçbirinde eksiklik yok. Uçan gemiler olsun, kilitli mağaralar, kilitli mağaraları açabilmek için envanterimizden hazine haritasını kullanıyoruz. Bize haritada yerler veriliyor. Bu yerlere gittiğimizde kazıyoruz ve sandıkları açıyoruz. İçerisinden mağaranın anahtarı çıkıyor ve yine bu anahtarla mağarayı açıyoruz. Dediğim gibi hiçbir eksiklik yok. Sadece birkaç tane animasyonla ilgili değişiklik var. Sizce Gökyüzü Şöleni modu nasıl bir moddu ve tekrardan P U B G Mobile'e gelmesini kimler bekliyordu? P U B G Mobile ilk geldiğinde Gökyüzü Şöleni modunu birlikte oynadığınız arkadaşlarınızı etiketleyerek onları da haberdar edebilirsiniz.